Tat ve koku bozukluğunun sebepleri nelerdir? Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Melih Çiçek bilgi veriyor. Tat ve koku günlük yaşamın büyük bir parçası. Yeme hayatta kalmamız için şarttır ve yiyecek ve içecekten zevk almak bu sürecin devam etmesini sağlar. Anosmi hastaları gerçekten yeme zevklerini kaybediyor. Bazıları yemek yedikleri anları hayatlarının en korkutucu anları olarak buluyor. Birçoğu restoranlardan kaçıyor ve yeme içme faaliyetlerini içeren sosyal buluşmalarda zorlanıyor. Koku, kişisel hijyenimizi korumamızı sağlar. Çevremizdeki dünya ile önemli bir etkileşim sunar. Bu duyular aynı zamanda tehlikeleri önlemeye yardımcı olan bir tehlike uyarı sistemi olarak da hizmet etmektedir. Dil sadece tuzun temel tatlarını, tatlı, acı, ekşiyi algılar ki bunlar lezzetli, doyurucu bir tada sahiptir. Burun size yiyecekten daha fazla lezzet almanızı sağlar. Koku kaybı ile gelen düşük gıda tecrübesi deneyimi oldukça yıkıcıdır. Bu durum insanları depresyon ve intihar düşünceleri de dahil olmak üzere birçok zor duruma sürükler. İstanbul Aydın Üniversitesi VM Medical Park Florya Hastanesi'nden Kulak Burun Boğaz Uzmanı Operatör Doktor Melih Çiçek, anosmi hastalığı hakkında şu bilgileri verdi. Tat ve koku bozukluğunun nedenleri. Bazen koku kaybının sebebi bulunamıyor. En yaygın nedenleri şunlar: baş yaralanması, inme, viral enfeksiyonlar, soğuk algınlığı veya grip. Sinüsleri etkileyen hastalıklar, örneğin alerjiler, sinüzit, yapısal anormallikler. Bazı ilaçlar, Cushing sendromu gibi hormon sorunları, diş veya ağız sorunları, benzen, klor, formaldehit boya çözücüleri. Baş boyun kanseri için radyasyon terapisine maruz kalma, kokain kullanma, sigara içme. Bazı diğer tıbbi durumlar, epilepsi, Alzheimer, Parkinson hastalığı ve şizofreni gibi hastalıkların koku alma duygusunu etkileyebileceğini gösteriyor. Koku duyusu diğer tüm duyular gibi doğal olarak yaşla beraber geriliyor. Nadiren bazı kanserler de anosmiye neden olabiliyor. Hangi ilaçlar tadı etkiler? Bazı antibiyotikler, Parkinson hastalığı, migren gibi nörolojik problemlerde kullanılan ilaçlar, kas gevşeticiler, kardiyovasküler, tansiyon ve kolesterol ilaçları, tiroid ilaçları, antidepresan veya duygu durumu dengeleyici ilaçlar, diğer antihistaminikler, antiinflamatuarlar ve antifungal ilaçlar.
Ne zaman bir doktora görünmeliyim? Koku veya tat alma duyunuzu geçici olarak etkileyebilecek bazı durumlar vardır. Koku ve tadın kısa süreli değişimi, soğuk algınlığı ve sinüs enfeksiyonları gibi üst solunum yolunuzu etkileyen enfeksiyonlar yüzünden olabilir. Fakat bu durumda koku ve tat alma duyuları 2 hafta içinde geri döner. Koku veya tat hissinizde kalıcı bir değişimden endişe duyuyorsanız doktorunuzdan randevu almalısınız. Doktorunuz size tam olarak neler olduğunu soracaktır ve sonra burnunuzu, ağzınızı ve boynunuzu inceleyecektir. Daha sonra daha ileri değerlendirme, inceleme ve tavsiye için kulak burun boğaz cerrahına yönlendirilip yönlendirilmeyeceğinize karar verecektir.